<clears throat> Neyse. Ha şey P K X'te oynuyoruz. Yeni güncelleme gelmiş. Ben bir bakayım. Lavabo güncellemesi galiba. Hmm. Ne yapacaktım lan ben? Niye burada şey var? Ne var? on altı? Ha, on altıncı yıl diye. Ben bir sürü altın oldu. Buhu. Altındır göstereyim şuradan. Bu bir dakika. Vuhu. Altının bir sürü oldu da. Acaba şurada her, her güncelleme geldiğinde şurada şey oluyor. Ödül oluyor. Bir bakmam lazım oraya. Aha! Parkur var. Bildiğin parkur, tamam. Burada bir şey var da. Tamam, birazdan alırım al almanın ödülleri. Hmm, burada var mı? Yok. Şuradan şöyle mi çıkacağız? Lan hiç oradan çıkam, buradan çıkabilir miyim ki? Ben niye buraya çıktım harbi? Bu ne? Ne yazıyor bunda? Üst kata çık. iki bin on dokuz. Ya ne alaka ya? Ben iki bin on dokuzda çıktı değil mi bu? Şunların üstünde var mıdır acaba? Yok, ben bunsuz gideceğim aga. iki bin yirmi. Bir de profilleri iki bin yirmi profili falan koyuyorlar. Koymuşlar. Mesela iki bin yirmi profili çıkacak şimdi. Ha, çıktı. Geldim buraya. O zıpladım. iki bin yirmi iki. Ha, iki bin yirmi birdeydim doğru. Az önce. Zıpladım. Aynen bu vardı. Burada ne var? Yukarı mı çıkacağım? Çık. Bir şeye bak. Ya! Sinir oldum, sinir. Sinir oldum. Heh. Şuradan git. Ha, buradan geldim zaten ben. Şura. Ha, bura iki bin yirmi üç. Orada bir şey vardı. Kesin. Aa, profil değil mi? Aynen bu profil vardı galiba. Evet, hatırladığıma göre evet. Böyleydi. Lan! Ya!
Bir de nereye attı beni Allah aşkına, tövbe. Nerede? Direkt şöyle çıkayım. İnşallah aynı yere çıkıyordur. Evet, aynı yere çıkıyor. Hop. Buraları görmüştük zaten. O yüzden buraları geç. Aa, burada bulut şey var. Burada ne var? Niye burada değişik değişik bulutlar var? Aa, burada burada iki bin yirmi birdeyiz. Tamam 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 tamam. Ha, burada. Buradan zıpladık. Hop. Heh, şimdi buradan ha, burada kalmıştık. Burada ben mal gibi düşmüştüm. Bak yine düşüyordum. Bir dakika. Heh, burada düşmüşüm ben. Çok değişik gidiyor çünkü. Ha, burada mı düşmüş? Ha, burada düştüm. Bak burada düş. Evet. iki bin yirmi dört e, ne tarafa gideceğiz şimdi biz? iki bin yirmi beş orada olduğu için hop çıktım. Ee, buradan şurada ödül mü var? Ne var şurada? Bir dakika. Altıncı yıl mı? On altıncı mı yıl? Ya altıncı mı ya? Altıncıymış bu. Niye on altı elmas verdin? Çıldırırsın. Çıldırırsın pek. Adamı çıldırtır ya. Ha buradan. Ha, en son buna geldik de. Binemiyoruz. Ben niye buraya geldim? Aa, şurada da var. Bir dakika. Hem şu içeriği de göstereyim ben. Bir dakika. Arkadaş var mı? İçeride yok. Tamam. Bas. Ha, şu köprünün altında da böyle pet gibi bir şey. Ha, burada, buradaki şeyler nerede lan? Buradakiler var çıkamıyordu. Ha? Kutu mu? Vallahi kutu. Al git. Aldım gitti. Ve bana sadece yedi yüz elli altın verdim. Burada ne var?
Oğlum bura nere ya? Oğlum lan burası sanki bana bir tanıdık geldi ama. Neyse bir bakalım. Burası bana bir tanıdık geldi. Hala bu buraya bana tanıdık geldi. dört yazıyor. dört yazıyor. Ben diyorum ne aklıma geliyor. Ha şu resimler yoktu. Hatırlıyorum. Happy birthday. Aa girilmiyor. Neyse çıkalım. Bir o tekrar oraya gittiğimizde belki. Aa ama içeride de olabilir. Köprüde de olabilir. Ben ilk önce bir köprüye bakacağım. Köprü. Ha mağazaya ne? Ha, mağaza daha aşağı çalışmıyor. Hmm, nereye gidecektim ben? Aa burada kutular gelmiş de. Bu ne alaka? Bu kutu. Lan dokunamıyorum. Dokunamıyorum. Bu kutu ne alaka? Bu normal şeyler vermiyor muydu? Bak ben şunun kılıcını çıkarmaya çalıştım. Şu kutu. Ama iki saatte on bir tane açtım ve hala, hatta on birden fazla açtım galiba. Sen ne alaka ya? Neyse. Bu arada ben antrenmana biri koymamışım. Kim? Oğlum. Ama benim ay ayıcıklarım nerede? Ha buradaymış. beş seviye olduğu için galiba. Diğer ayıcıklarımı bu arada e, şey kuzenlerime dağıttım. Yani benim en sevdiğim, zaten benim çıkarmak istediğim buydu. Beautiful ayıcığını çıkarmaya çalışıyordum. Bu arada kulüpteki şey ödüllerinizi alın bu arada. Ben size söyleyeyim. Biz şu an hala şeydeyiz değil mi? Hala şeydeyiz galiba. Hala birincideyiz, evet. Evet, aşağı inelim bir. Aşağıda kek var. Kekin içinde bir şey var mı? Altında veya. Yok. Koymamış lan bu sefer. Ben bir... Ne yapacaktım lan ben? Bir dakika şuradan çıkayım, videoyu bitireyim. Çünkü önemli bir işim var. Acaba yeni ev geldi mi ona da bakacağım, dur. Nerede benim ev? Evim yok ha.
Kaç abone ol- ne abonesi? Kaç beğeni almış? Yine bak, hala baktı ya bu. Aa, girilmiyor evlere. Niye öyle olmuş? Neyse Allah'tan. Diyelim hiçbir zaman girmezse bu evlerim var. Hihihi ha. Bak. Bak buna anca şunda anca bir iki yüz üç yüz vardır bu evde beğeni. Yani. Tamam neyse, görüşmek üzere. Bay bay.